Ortalığı yıkıp geçen bir oyun çıktı geçen hafta. Dünyada büyük ses getirdi. Oyunu inceleyenler tam puanları verdi geçti. 100 100 100 100. Bu ne lan? Tüm basının bu kadar yüksek notlar verdiği, oyun inceleme ortalamasının tavanda gezdiği bir şey var burada. Tarihin en iyi oyunları arasında adını yazdıran bir yapım. Bak yılın en iyileri arasında demiyorum ya. Bu notlarla tarihin en iyileri arasına giren bir şey var diyorum burada. Peki gerçekten de bu kadar iyi mi bu oyun? Oyunumuzun adı Zelda Tears of the Kingdom. Tabi bu oyunu anlayabilmek için önce 2017'de çıkan şu yapıma bakmak lazım. Breath of the Wild'a. Bu oyun çıktığında hemen hemen benzer bir etki yaptı. Ortalığı kasıp kavurdu. Tüm zamanların en iyi oyunları listesine adını yazdırdı. Nintendo'nun en güçlü oyunlarından biri haline geldi. Geçen hafta çıkan bu oyunda aslında bu 2017 yılındaki yapımın direkt devam niteliğinde bir oyun. Şimdi Türkiye'de oyun değerlendirirken bir konu göze çarpıyor. Fiyatlar değil, başka bir konudan bahsedeceğim. Bizim oyuncumuz görsel olarak gerçekçi oyunlardan hoşlanıyor. Tema olarak da daha yetişkin konuları ele alan oyunlar ilgisini çekiyor. Bu yüzden de Nintendo ürünlerine ve oyunlarına genel olarak uzağız. Tabii bu sebeplerden bir tanesi. Bir başka sebep de Nintendo'nun konsoluna da oyununa da ulaşmanın zor olması. Özellikle oyun fiyatları anlamında Nintendo şu anda uçuk seviyelerde. Yani merak etsek bir şans verelim falan desek de çok o şansı verecek durumumuz çıkmıyor. O yüzden de Zelda'nın dünyada nasıl olup da bu kadar yankı uyandırdığını tam olarak anlayamayabiliriz. Bu çok normal fakat Zelda dünyada fazlaca fanatiği bulunan bir seri. Son iki oyundur da bir şey deniyor ve bu denediği şeyi çok iyi yapıyor. Bu görmüş olduğunuz yeni oyunda esprisi arkadaşlar, uçsuz bucaksız bir açık dünyada serbestliğin dibine vurabildiğiniz bir oynanış sunabilmesi aslında. Bunu 2017'de de başarmışlardı, bu 2023'te ise bu işin suyunu sıkmaya yemin etmişler. Şimdi oyuna ilk girdiğinde eğer ilk defa Zelda oynuyorsan şöyle bir bakacaksın etrafına, diyeceksin ki bu ne? Bir alandayım, okey, bir tane düşman var, pat küt ona vuruyorum, bu da tamam ama öyle God of War gibi bir combo falan yok, Elden Ring gibi dövüş olayı da yok. E bu muymuş lan diyeceksin. Sonrasında oyunun haritasının boyutunu fark edeceksin. Bir çarpacak bu büyüklük. Çünkü gerçekten geniş bir haritası var yani. Bir de sadece yeryüzüyle sınırlı değil bu harita. Yani yerde bulunan harita tamam çok büyük, bir de gökyüzünde de adalar var artık. Havada süzülen adalar bunlar. Her bir noktasında yapılacak bir şey bulabileceğiniz bir oyun alanından bahsediyorum. Üstelik de bu kadar büyük yani bir gazlandıracak. Ardından oyun size bazı özellikler verecek. Nesneleri birleştirme özelliği gibi. Oyun içerisindeki her bir nesneyi başka bir nesneyle birleştirebileceğinizi fark edeceksiniz. İşte burada haz duygusu artmaya başlayacak. Çünkü önünüzdeki engelleri aşmak için kendi kafanızı kullanıp oyun içerisindeki nesneleri birleştirerek bir şeyler yapmaya başlayacaksınız. Bu en başta bir köprü olacak, sonra asma bir vagon yapacaksın kendine. Burada bu oyun gülümsetecek, ehe dedirtecek. Sanki sınırsız bir çözüm olanağınız var ve bunlar arasından gerçekten çözümü siz bulmuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Ardından oyun başka yetenekler verecek, kendinize silah yapma yeteneği gibi. Elinizdeki silahları başka nesnelerle birleştirerek farklı şekillere çevirebileceğinizi fark edeceksiniz. Ve bunların hepsinin düşmanda farklı bir tepki uyandırdığını göreceksiniz. Okunuza değişik şeyler ekleyip onları fırlatmak isteyeceksiniz. Ardından başka engeller çıkacak, onları aşacak, başka düşmanlar çıkacak, onları yenecek. Böyle bir 10-20 saati devireceksiniz. Sonra yaptığınız şeylerin toplamına bakacaksınız ve daha oyunun %25'ini bile bitirmediğinizi göreceksiniz. Ve abo biz nereye geldik böyle diyerek akacaksınız. Ya genelde ilk kez oynayanların yaşadığı duygu bu yönde oluyor. Bu benim oynadığım ilk Zelda oyunu değil. 2017'de çok severek oynamıştım Zelda'yı ama ben bile ilk girdiğimde şunu dedim yani. Bu sanki çok ilk oyunun aynısı be. Yani ilk bir iki saat böyle motivasyonum düştü açıkçası. Çünkü gerçekten çok benziyordu her şeyle. Ardından oyunun temellerini, mekaniklerini anlamaya başlayıp onları kullanmaya başlayınca dedim ki burada başka bir şey var. Zelda zaten genişliğiyle inanılmaz insanın kafasını yakan bir oyun yani.
Çözülecek bulmacaları gırla, keşfedilecek yerleri fazlaca, içine girilecek zindanları var, mağaraları var. Yani adım başı yapılacak yeni bir şey görebildiğiniz o yapımlardan biri Zelda. İşin en tatlı kısmı da karşılaştığınız her şeye karşı kendi çözümünüzü geliştirebiliyor olmanız. Bir yerden bir yere ulaşmak için kullanacağınız o kadar farklı yöntem var ki üstelik şimdi gökyüzünde adalar da var, yerleşkeler de var. Yani bir gökyüzü adasından bir başka gökyüzüne adasına ulaşmanın çok farklı tekniklerini uygulayabiliyorsunuz. Ve oyun bunu bazen size ipucuyla söylüyor, bazen hiçbir şey söylemiyor. Siz kendi kendinize bir çözüm üretiyorsunuz. Ya çoğu yerde oyun oynarken şey dedim, hani ben bunu böyle yaptım ama acaba yapımcılar bunu böyle yapılabileceğini biliyorlar mıydı? Çünkü o kadar farklı varyasyon var ki eminim yapımcılar oyunu oynayanları seyrettiğinde hadi lan bu böyle yapılabiliyormuş falan diyebilir. Çünkü malzemeleri vermiş sana, onlarla ne oluşturacağın tamamen sana kalmış. Ancak oyun çok fazla övülüyor olsa da basın cephesinde oyunu eleştiren insanlar da var. Özellikle basının bu kadar yüksek notlar vermesi bazı insanları kızdırmış ki onlar da oyunu farklı cephelerden sallamaya başlamış. Bu sallamalardan biri şu, bu ilk oyunun aynısı. Bunu Assassin's Creed yapınca o diyorsunuz, Zelda yapınca alkışlıyorsunuz gibi bir eleştiri var. Uzaktan bakıldığında çok doğru bir eleştiri olarak görülebilir çünkü hakikaten yan yana koyduğunuz zaman çok benzer iki oyundan bahsediyoruz. Ve ben de oyunu severek oynayan biri olarak şunu söyleyebilirim. Tears of the Kingdom ilk oyuna tematik anlamda, mantık anlamında da falan çokça benziyor. Grafik olarak hiçbir sıçrama zaten yok, onu söyledik yani. Fakat olay şu, Zelda'yı oynayan insanlar görsel anlamda Zelda'dan bir grafik sıçraması beklemiyorlar. Yani bir oyuncu yeni God of War oyununu beklerken grafiklerin daha iyi olmasını bekler. Yeni Assassin's Creed'de de bunu bekler elbette. Fakat Zelda'da böyle bir beklenti oluşmuyor. Çünkü donanım belli, yapan firma belli, ne yapacağı belli. İnsanları boştan kızsak bile beklentilerini değiştirme şansımız yok. Nintendo görsel olarak hiçbir zaman en iyi grafikleri vereceğiz diyen bir firma olmadı. O yüzden de kimse bu beklentiye girmedi. Kaldı ki Zelda'nın grafikleri tarzı sebebiyle hala daha göze hoş geliyor. Yani baktığımda manzaralar beni etkiliyor yani. Böyle hani kaplama kalitesi über süper değil ama çizilen sanat tasarımı, yapılan iş çok iyi yani. Konumuza devam etmeden önce bu videonun sponsoru Viking Rise'dan da bahsedelim. Viking Rise mobil platformlarda oynayabileceğiniz çevrim içi bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Oyunda bir Viking lideri olarak kabilenizi yönetiyorsunuz, köyleri inşa edip bol bol savaşıyorsunuz. Savaşarak, yağmalayarak güç elde edip Midgard'ın hakimi olmaya çalışıyorsunuz. Tabi bunu yaparken diğer oyuncularla etkileşim halindesiniz de. İttifaklar kurabiliyorsunuz, diğer oyunculara karşı beraber savaşabiliyorsunuz. Böylece diğer oyunculara karşı kabilenizi koruyup en tepeye yükselmeye çalışıyorsunuz. Viking Rise'da Eivor, Ragnar, Lagertha ve Björn gibi birçok tarihi karakter de bulunuyor. Bunun dışında mitolojik karakterler de var. Bu karakterler kendi özel güçleri ve hikayeleriyle oyunda yer alıyorlar. Oyunun şehir içi yönetim kısmı diğer birçok mobil strateji oyunun aksine daha özgür bırakılmış. İşçilerinizi istediğiniz gibi çalıştırabiliyorsunuz veya geliştirebiliyorsunuz. Köyünüzü ticaret, kaynak veya askeri bir merkez haline getirmek de sizin elinizde. Oyunda bir gece gündüz döngüsünün yanı sıra bir de mevsim döngüsü var. Mevsimlere bağlı olarak hava değişikliği, çeşitli kaynakların toplama hızlarını bile değiştirebiliyor. Oyun görsel olarak alıştığımız gerçek zamanlı strateji çizgisine yakın, oldukça fotorealistik bir yaklaşımla hazırlanmış ve gündüz gece geçişleri, mevsim geçişleri çok temiz olmuş. Oyundaki birlikler, işçiler ve bina modellemeleri de detaylı ve şık görünüyor. Son olarak sizin de bildiğiniz üzere Vikingler denizci bir millet. Bu yüzden oyuna deniz yolculukları ve deniz savaşlarını da eklemişler. Böylece ortaya kültürel ve tarihsel olarak daha gerçeğe yakın bir iş çıkmış. Eğer oyun ilginizi çektiyse açıklama kısmındaki linkten telefonunuza indirip bakabilirsiniz. Tamamen ücretsiz ve Türkçe bir oyun kendisi. Bunu da söylemiş olayım. Oyun değerlendirmeye devam. Ne dedik? İlk oyuna çok benziyor eleştirileri var dedik. Görsel olarak benzemesi normal dedik. Görsel konu tarafı dışında oyun mantığı anlamında benzerlik olması hak verebileceğim bir konu bu arada. Yani bence de ilk oyundaki mantığı fazlasıyla kullanıyor olması biraz üzücü. Aksiyon sistemi, görev şeması, keşif akışı, karakter geliştirme gibi şeyler temelde aynı mantık üzerinden dönüyor. Haritada gezerken abi shrine'lar görüyorsun. Bu shrine'ların içerisinde bulmacalar var. Gidiyorsun ve onları çözüyorsun. Aksiyonda da işler benzer. Düşmanların ciddi bir kısmı ilk oyunda gördüğün tipler. Bu açıdan eleştiri alması anlaşılır ve kabul edebildiğim bir şey de bu eleştiri. Ama işte gel gelelim oynarken aynı şeyi oynuyormuş gibi hissettirmiyor. İşin asıl büyüsü burada zaten. Bunun da en büyük sebebi çok basit gelecek ama şu yeni özellikler gerçekten. Nesneleri birleştirmek, zamanı geriye almak, yukarı doğru ışınlanma gibi şeyler işi çok değiştiriyor. Çünkü olaya bakış açını değiştiriyor. 2017 Zelda'da abi bir yere bakıp şurayı şöyle aşarım diye yorumluyorsun mesela, değil mi? 2023 Zelda'da ise aynı yere bakıp bambaşka şekilde yorumlamaya başlıyorsun. Çünkü elinde kullanabileceğin farklı şeyler var artık. Ve bu farklı şeyler o kadar geniş spektrumda kullanılabiliyor ki yani insan hakikaten bu içinde kaybolabilir. Ama bunların hepsi oyuna girip birkaç saat geçirdikten sonra önüne dökülmeye başlayan şeyler. O yüzden oyunu uzaktan gören biri çok fazla ilk oyuna benzer diyebiliyor veya işte oyunu sadece bir iki saat oynayan biri çok fazla ilk oyuna benzer yorum yapabiliyor. Çünkü doğru, teknik olarak evet yapı benziyor. Ama kurcaladıkça farklılıklar çok ortaya çıkıyor. Bu başka eleştiri konusu da FPS konusunda bir eleştiri aslında. Zelda 30 FPS kilitli bir şekilde çalışıyor. Bu dönemde biliyorsunuz 30 FPS 60 FPS tartışmaları çok alevli. Millet de diyor ki Redfall 30 FPS çıktığında ooo diyorsunuz. Zelda 30 FPS çıkınca 10 veriyorsunuz. Bu ne iştir? Şimdi yine aynı noktaya çıkıyoruz. Şimdi Redfall Xbox'la beraber çıkış yaptı ve Xbox Series X'in olayı da çok güçlü bir oyun konsolu olması, en azından öyle lanse edildi. Şimdi çok güçlü olmasıyla övülen bir konsolda oyunun 30 FPS oynanabilmesiyle piyasada uzun süredir olan bir el konsolunun 30 FPS vermesi aynı şey değil. İnsanların Redfall'un 30 FPS olmasına kızmasının sebebi Xbox'a çıkacak oyunların %90'ının 60 FPS olması aslında. Yani niye hepsi 60 iken bu 30 diye kızıyorlar. Switch'te ise 60 FPS bir oyun oynamadığın için Zelda niye 30 FPS lan diye kızmanın da bir anlamı yok. Çünkü kimse bu oyun duyurulduğunda 60 FPS olmasını beklemiyordu. Ya bakın ben de böyle hani Switch savunucusu falan değilim. Ben de Switch'in eskidiğini düşünen bir oyuncuyum. Yani Switch Zelda'nın limitlerini kısıtlıyor. Bugün Zelda gibi bir oyunu farklı bir konsola getiriyor olsan potansiyelini düşünemiyorum yani. Tamam, harita gene çok büyük, çok fazla şey görüyorsun ama uzak çizim mesafesi zayıf. Detay görmek için yakınlaşmak gerekiyor. Bazı anlarda sabit 30 FPS'yi bile göremiyorsun. Bayağı dibe düşüyor. Elimizdeki konsolun limitlerini düşününce bu oyunda yapılan iş teknik olarak müthiş bir iş. Tamam, onu kabul ediyorum ama bu yine de acaba daha güçlü bir donanımla bu oyun yapılsa nasıl olurdu dedirtiyor bana. Ama dünyadaki insanların da bakış açısı şu aslında, o açıdan bakmak lazım biraz da. Diyor ki 300 dolar aldığın bir konsola ne bekliyorsun? Ya Switch orada çok uygun fiyatlı bir konsol. Ve öyle uygun fiyatlı bir konsola bu kalitede bir oyun oynayabiliyor olmak muazzam geliyor insanlara. Bizde ise böyle bakamıyorsun malum fiyatlardan ötürü. Ama işin özü insanların takıldığı şey aslında 30 FPS 60 FPS mevzusu da değil burada yani. Burada çoğunluğun takıldığı şey oyunun kalitesi. Redfall 30 FPS diye kızıldı ama Redfall'a kızılmasının temel sebebi oyunun içerik anlamında kaliteli olmamasıydı. Eğer Redfall kaliteli bir içerik sunsaydı 30 FPS olayı bir gün konuşulur geçerdi. Ama oyun içerik anlamında zayıf olunca her bir şeyine takılmaya başlıyor insan. Zelda'da ise tam tersi, oyun çok kaliteli olduğu için teknik anlamda kimse hiçbir şeye takılmıyor. Yani pozitif ayrımcılık yapılıyor. Şimdi oyun kaliteli, çok zevkli falan dedik ama bu zevk diğer batı oyunlarında gördüğümüz gibi bir zevk değil. Yani hikayede ilerlemek, gerçekçi bir çevre dizaynı gibi şeylerden gelmiyor bu zevk. Aslında bu oyun Elden Ring'de de benzerini tattığımız açık dünya keşfini inanılmaz eğlenceli hale getiriyor.
2017'de verdiği keyif buydu. Burada da o keyfi katlamayı başarmış. 2017'deki versiyonunda bir engeli aşmak için çok daha basit çözümlere gitmen gerekebilirdi. Yani stamina'yı ayarlamak, doğru yere tutunmak, doğru şekilden çıkmak falan ama bu versiyonda o kadar fantastik şeyler yapabiliyorsun ki. Yani geçemediğin bir yere böyle saçma sapan bir düzenek yapıyorsun. Fiziğin sınırlarını zorluyorsun ve o noktayı geçebiliyorsun sonrasında. Ve oyun orada şunu hissettiriyor yani. Bu senin fikrindi ve işe yaradı. Biz sana bunu böyle yap demedik. Sen düşündün ve yaptın. Gerçekten de bu hissi verebilen, özellikle bu skalada bu hissi verebilen oyun sayısı çok az. Bu yüzden de 2017'deki versiyon ötesine geçilmiş diye yorumluyoruz. Ama tabii ki de oyun her yönüyle kusursuz bir oyun değil. Yani benim beğenmediğim, şahsen beğenmediğim yerler var. Mesela oyundaki görevler, yani yan görevler özellikle hala bana daha çok tırt geliyor. Karakterler çok sıkıcı geliyor. Keşke yan görev yapmak için kimseyle konuşmak zorunda kalmasam dedim yani. Açık dünyada gördüğüm irili ufaklı etkinlikler var. Birbirini içerik anlamında çok tekrar ediyorlar. Misal şu tipler, bunlardan her bir köşe başında var. Hareket edemiyor bunlar, neymiş efendim, arkadaşına gitmesi gerekiyormuş da onu taşır mıymışım falan. Ya tamam taşıyayım da 50 kere de bunu yapmayayım be kardeşim. Ya da 50 kere de bunu yapacaksam 50'sinde de aynı diyalog çıkmasın. Bunlar da aynı şekilde burayı sabit tutmaya çalışıyorlar ve sizden yardım istiyorlar. Her konuştuğunuzda da aynı diyalog aynı şekilde cereyan ediyor. Hiçbir ekstra, hiçbir yenilik falan yok. Bana sorarsanız ana hikaye de çok böyle sürükleyici ve heyecan verici değil. Ben çok içine giremedim ana hikayenin. Tamam bir olay, bir kurgu var ama alıp beni taşımadı götürmedi. Yine de ana hikaye içerisinde yaptığım görevlerin farklı şeyler sunmasını beğendim, bak onu söyleyeyim. Yer çekiminin zayıf olduğu bir gökyüzünde gezmek mesela çok keyifliydi. Bunu bir ana görev içerisinde yapıyorsun. Ve oyunun geri kalanında göremediğin bir şey veriyor sana orada ana görev. Bunlar güzel düşünülmüş şeyler ama hikaye anlamında merakımı cezbetmiyor. Özetle abi bu oyunun içerik anlamında bir ton şey sunan bir oyun. Siz bu içerikleri kovalamak isterseniz, bu içerikleri peşine düşmek isterseniz muazzam bir iş var burada. Hani dersen ki ben 2017 versiyonunu sevmemiştim, o zaman bunu da çok sevmeyeceksindir. Ama bir devam oyun anlamında bakarsak abi gerçekten belli noktalarda o kadar öteye gitmiş ki oyun. Mesela açıp şu an 2017 Zelda'yı asla oynayamam büyük ihtimalle. Onu da çok sevdiğimi defalarca söyledim ama şu an öyle şeyler tanıttı ki bana bu oyun. Yani o nesne birleştirmek, onlarla bir şeyler çözmek falan asla geri adım atamayacağım şeyler oldu yani. Müthiş bir yenilik getirmişler. Birkaç yenilikle oyunun çehresini büyük oranda değiştirebilmek büyük başarı gerçekten. Şey eleştirisi getirenler de olabilir. Oyunun en çok övdüğün kısmı bir şeyler birleştirmek ya. Bunun craft oyunundan ne farkı var değil mi? Bu mu yani yeni özellik? Böyle düşünenleriniz olabilir ancak şöyle bir fark var abi. Bir craft oyunu oynarken bir şeyler birleştirmek kompleks bir iştir normal olarak. Çünkü oyunun ana damarı orasıdır. 20 ağaçları toplayıp 15 taş kullanıp bir ev yapman gerekir. İki nesneyi birleştirmenin ötesinde derinlikli şeyler vardır. Burada ise öyle bir durum yok. Tabii ki çok daha gelişmiş şeyler üretebiliyorsun ama oyun seni bunu yapmaya mecbur bırakmıyor. Burada çok pratik bir yaklaşım var. İki nesneyi tut ve birleştir. Bu kadar. Ancak o kadar farklı tarz ve şekillerde bu nesne birleştirme olayını yapabiliyorsun ki buna silahlar da dahil, bu basitlikten bir dolu farklı varyasyon çıkıyor. Bir craft oyunu gibi böyle mekanikler içerisinde boğmadan işin keyfini vermeye çalışmış sadece Zelda ve bunda da başarılı olmuş. O yüzden craft oyunlarını sevmeyen ben bile keyifli oynayabildim bunu. Yapanları tebrik ediyorum. Umarım Türkiye'de koşullar sağlıklı olduğu zaman herkes bir Switch alıp bir Zelda alıp oynayabilecek durumda da olur. Tüm oyuncular bunun üzerine konuşabilecek, yorum yapabilecek durumda olur. Bir oyuncu olarak tek temennim ve dileğim bu. Bir şeylere erişmenin kolaylaşması.
Video resmi olarak bitmiş bulunmakta. Zelda ile ilgili ekstra bir şey konuşmayacağım. Zaten konuşmanın çok bir anlamı yok. Bu videoyu yaptım ama insanlar kafasını dağıtsın. Yani ne bileyim ben de video yapayım diye yaptım. Şu an insanların gündeminde ne kadar oyun var ne kadar yok onu da bilmiyorum gerçi. Zaten oyunun fiyatı da 2000 lira. Türkiye'de bu oyun oynayacak kaç kişi var onu da bilmiyorum. Zaten ilerleyen süreçlerde oyunların fiyatı düşecek mi düşmeyecek mi onu da bilmiyorum. Yani fiyatı yükselen herhangi bir şeyin fiyatı düşecek mi onu da bilmiyorum. Ben aşağı yukarı 10 yıldır bu işi yapıyorum. Yani 10 yıldır bir şekilde içerik üretiyorum ve bunun son 5 yılında çok fazla fiyatlara değinmeye başladık. Son 1 yılında, hatta son 2 yılı diyeyim yani. Her 5 videodan birinde, bazen 3 videodan birinde, bazen her videoda fiyatlara değinmeden geçemiyoruz. Maalesef oyunlarda fiyatlardan bağımsız konuşulmayacak materyaller haline geldiler. Halbuki bunlar basit birer oyun. Ekstra bir şeyleri yok. Switch oyunlarının özel bir vergilendirmesi var diye duymuştum. Kartuş olarak bir ülkeye geldikleri için farklı bir vergilendirmeye tabi tutuluyorlar galiba. O yüzden normal konsol ve PC oyunlarına göre bir tık daha pahalılar. Hatta iki kat pahalılar, bir tık da değil yani. Ama vergiyle alakalı bir şey diye duymuştum. %100 emin değilim. O yüzden boş sıkmak istemiyorum ama bu fiyatlar da anormal zaten. O yüzden bu gerçekten de böyle olabilir. Ne diyeyim, videonun sonunda söylediğim şeyi bir daha söylemek istiyorum. Umarım daha güzel günler göreceğiz. Yani görürüz mü diyeyim ya da bilmiyorum. Görebiliriz. İnşallah görürüz. Lütfen daha güzel günler görelim. Her zaman videoyu yaparken diyorum ki çok takılma oğlum. Videoyu yap geç. Sonra ulan takılıyorum. <laughs> Yani takıldıkça daha da fazla takılıyorum. Ne bileyim işte. Herkesin bir şeyler söyleyesi var. Herkesin bir şeyler haykırası var herhalde. Ama bu ekonomik koşullarda bu işler nasıl gidecek hiçbir fikrim yok. Neyse, daha güzel günlerde görüşmek üzere efendim.